Herkese merhaba, ben Büşra, 22 yaşındayım. Plastic Move Biyoteknoloji girişiminin kurucu ortağıyım. Plastic Move'da nişasta bazlı atıklardan biyopolimer üreterek plastik endüstrisinde kullanılan petrol bazlı plastiklerin oranını azaltıyoruz. Böylece o üreticilerin aslında yeşil mutabakat gibi regülasyonlara uyum sağlamasını, aynı zamanda dünya olarak 1,5 derece gibi önemli iklim eylemleri kısmındaki hedeflerimize ulaşmamızı kolaylaştırıyoruz. Plastic Move'un hikayesi 2015'te ben lisedeyken başladı. Lisede akademik bir çalışma olarak bunu yürütmek istiyordum ve çevre alanında çalışmak istiyordum. Daha sonra biyopolimerler üzerine çalışmaya başlayınca aslında dünyada var olan biyopolimerlerin çok da sürdürülebilir olmadığını, gıdadan üretildiğini, burada hayat döngüsünün toplamına bakıldığında çok fazla karbon salınımı olduğunu ve aslında çevreye çok da yararlı olmadığını gördüm. Oradaki aslında sorunları tespit ederek, yani orada kullanılan nişastayı bir gıdadan almak yerine atıktan almanın döngüsel ekonomiye katkı sağlayacağını ve aynı zamanda üretim şeklinin çok daha verimli hale getirilerek oradaki karbon salınımının ve hayat döngüsündeki aslında süreçlerin azaltılmasının da oldukça burada sanayiye yönelik ve hayatlarımıza dokunabilecek bir şekilde gelmesinin daha sürdürülebilir olacağını düşündüm ve kendi kendime aslında burada bir hem üretim prosesi hem de iş modeli tasarladım. Akademiye yönelik aslında başlayan çalışmam 2019'da Hamdi Ulukaya girişimine seçilip Amerika'ya gidip girişimcilik eğitimi almamla bir girişime dönüştü. Orada hem genel anlamda girişimcilik eğitimi aldım ve hem de kendi girişimime özel aslında eğitimler gördüm. Türkiye'ye döndüğümde zaten Plastic Move aslında bir girişim haline dönüşmüştü. Daha sonrasında Türkiye'de de farklı girişimcilik programlarında yer aldım. TÜSİAD Bu Gençlikte İş Var, Ünlü Kadın Girişimciler Akademisi gibi. TÜSİAD kısmına geldiğimizde ise bir ekip kurdum ve buradaki ürünümüzü aslında sanayiye uyarlamaya çalıştık orada eşleştiğimiz partnerle. Sanayiye 2020'nin sonu gibi uyarladık ve aslında 2021'in başında Sarten Evyap işbirliği gerçekleştirdik. Burada Sarten Avrupa'nın en büyük 3. ambalaj üreticisi ve biz onlarla aslında çalışmalarımıza devam ettik ve pilot üretim tesisi kurduk. 2021 yılında ondan fazla şirketle aslında birçok deneme gerçekleştirdik ve olumlu yanıtlar aldık. 2021'in sonunda ise bu olumlu yanıtlara cevap verebilmek adına bir üretim tesisi kurmamız gerekiyordu. İlk aslında yatırım turumuza çıkarak 2022'nin başında 4,5 milyon dolar değerleme üzerinden bir yatırım turu gerçekleştirdik. Şu an aslında senenin başından beri fabrika kurulum çalışmalarımız devam ediyordu. Bu ayın sonunda ise seri üretime geçiyoruz. Başkaları için fikir aşamasından işte aslında bu noktaya kadar gelebilmek, işte yatırım almak vesaire, bunlar aslında çok başarı gibi gözüküyor ama bence Tam olarak başardığımızı cidden ben ürünümüzü işte raflarda gördüğümde ve aynı zamanda sanayiye yıllardır hizmet eden buradaki şirketlerin uzun yıllar tedarikçisi olduğumuzda aslında hissedeceğim. Ama tabii ki bunun olması için de şu anki küçük adımlara ihtiyacımız var. Bizim için başarı aslında burada sadece bir üretici olmak değil, aynı zamanda markaların çevrecini tanımlayan bir unsur olmak istiyoruz. Son tüketici bizi tanısın ve burada gücünü aslında bizim yanımızda kullansın. Böylece markalar da burada bize istediğini yaptıramasın ve greenwashing'i engelleyelim böylece istiyoruz. Yani Plastic Move'da hem böyle hayat tatmini var, işte varoluşsal sancılar çekmiyoruz, işte ne yapıyoruz, biz ne olmak istiyoruz, dünyaya faydamız var mı vesaire gibi sorular sormuyoruz. Çünkü işimizin tamamı bunların cevabını içeriyor. Burada o yüzden biz hem kendi hayat amacımızı gerçekleştiriyoruz hem de kariyerimiz için çok güzel bir şey yapıyoruz. Bence başarı tam olarak buradan doğuyor olabilir ve çalışırken de çok mutlu hissediyoruz. Burada çok uzun saatler boyunca gerçekten çalışmak zorunda kalıyoruz. Hatta yolculuk yaptığımda bile genellikle yolculuğumu değerlendirmeye çalışıyorum. Maillerimi okuyup cevaplamaya ve diğer tüm şeylere. Burada çok az bir vaktimiz kalıyor. O vakti de aslında gerçekten bilgisayarı kapattığımda artık iş düşünmemeye çok dikkat ediyorum. Çünkü aslında o bir yatırım. Ertesi gün tekrardan verimli çalışmak için kendime vakit geçirmeye ve dinlenmeye ihtiyacım var. Bu kısmı iyi yönetmeye çalışıyorum. Onun dışında çok sosyal hayatım <laughs> olduğunu söyleyemem. <laughs> Zaman yaratmaya çalışıyorum ama aynı zamanda işimde de oldukça eğlendiğim için bence o açığı kapıyor diyebilirim. Galiba çalışmaktan zorlukları çok fazla unuttum. <laughs> İşe odaklılık o kısmı galiba beynimden siliyor ama gerçekten şu ana kadar bu yol asla kolay gelinmedi. Çünkü bir kere maddi anlamdaki zorlukları ya da desteksizliği geçersek manevi anlamda bana aslında inandığım, işte güvendiğim ve aklını aslında aklına çok fazla şeyi danıştığım kişiler bana üniversiteyi bırakmamam gerektiğini, çok genç yaşta bu işe girmemem gerektiğini, daha işte kariyerimin başlamadığını ve özel sektörde aslında 3-5 yıl deneyimden sonra belki bu işe girmem gerektiğini, daha doğru olacağını söylediler. Ve aslında onlara bu kadar güvenirken bana böyle destek olmamaları ve beni aksine aslında yönlendirmeleri hayal kırıklığıydı. Yaşadığımız problemleri bir insana söyleyemiyorduk, bir akademisyene. Çünkü orada patent başvurumuz yok. Elimizde hiçbir güç yok. O kısımda yani ürünümüz çalınabilir, formülümüz öğrenilebilir vesaire gibi. O yüzden bu alanları gerçekten kendi kendimize sürekli aşmaya çalıştık.
Belli bir noktaya geldiğimizde ise bu sefer maddi sıkıntılar vurdu ki yatırımcılar zaten ürün satışa yakın olmadan bu işe girmek istemiyorlar. Özellikle bizim gibi hardware yatırımı çok olan, işte yazılım olmayan, daha zor olan, sanayi yönelik üretim kapsamlı bir işe daha da girmek istemiyorlar açıkçası. O kısımda ise bu sefer bizim patent almak için, deneylerimizi devam etmek için, testlerimizi yaptırmak için burada fona ihtiyacımız oldu. O kısımda da biz aslında kitlesel fonlama şu an çok popüler ama o zamanlar çok değildi. 2020'de kitlesel fonlama açarak aslında patent başvurumuzu gerçekleştirdik. Daha sonrasında hiç aslında plastik sektöründeki oyuncularla görüşmemiştik. Çünkü çok erken aşama olduğumuzu düşünüyorduk ve aslında onların da bizi ciddiye almayacağını düşünüyorduk. Onlarla çalışmaya başladığımızda bazı müşteriler hazır ürün istedi. Yani beraber ürün geliştirmemiz gereken bir şey. Çünkü çok daha yeni bir aslında teknoloji ve ürün ortaya çıkardık. O yüzden müşteriyle beraber geri dönütleri almak, ürünü ona göre tasarlamak çok önemli. O kısımda hazır ürün isteyen müşteriler çıktı ve aslında onlarla ürün geliştiremedik. Ama aynı zamanda bizim ürün geliştiren müşteriler de ortaya çıktı. Ama ilk kısımda tabii red görmek birazcık motivasyon kırıcıydı. Ondan sonra ise biz 2021'de yine aynı şekilde birçok girişim programındaydık. Girişim programında da aslında bazı girişim programlarında anlaşılmadığımızı ve yatırımcılar tarafından çok fazla burada eleştirildiğimizi düşünüyordum. Çünkü bu kısımda bize şey diyorlardı, fok balıkları ölüyor diye size neden yatırım yapalım ya da işte fok balıkları ölüyor diye bu şirketler sizin ürününüzü neden alsın gibi aslında birçok böyle yorumla karşılaşıyorduk. Tabii bunlar bizim sektörümüzden gelmediği için ben aslında bunları süzgeçten geçiriyordum. Eğer bunu bir müşterimiz söyleseydi bize, evet bu bizim için sorun olurdu. Ama müşterilerimiz biz daha onlara gitmeden onlar bize gelip ürün istediği için aslında bu kısımda eleştirileri süzgeçten geçirip içerimize dahil ediyorduk ve ona göre aslında hareket ediyorduk. Onun dışında yatırım süreçlerimiz kısmında da aslında lider yatırımcıyla çalıştığımız için o kısım bizim için rahat geçti. Ama ondan önce yaptığımız yatırım görüşmeleri oldukça uzun, oldukça uğraştırıcı ve aslında sonuca bağlanmayan görüşmelerdi. Ve dediğim gibi insanlar aslında üretim sektöründe bir iş yapmak oldukça korkutucu ve batma riski çok yüksek ya da scale up kısmı çok daha aslında imkansız görünüyor. Böyle Zorlu süreçler vardı. Bence her şey küçük bir adımla başlıyor. Bu çok klişe bir söz ama ben artık hayatımın her alanında, her kendime koyduğum hedefte bunu hatırlıyorum. Aslında klişelerin de ne kadar önemli olduğunu anladım. Klişe olunca insanlar onun üzerine düşünmeyi aniden bırakıyor ya da tavsiye olarak kabul etmiyor. Bu çok ilginç ama gerçekten klişelerde çok fazla doğru. Bence küçük bir adım gerçekten her şey için yetiyor çünkü o küçük adımdan sonra ikinci adımı atmak istiyorsunuz, üçüncü adımı atmak istiyorsunuz. O kısımda zorluklar geldiğinde geri koşmak da istiyorsunuz. Ama bir şekilde sizi devam ettiren bir şey oluyor. Bazen olmuyor ama olması için çabalamak sizin elinizde oluyor. O kısımda aslında devam etmek için nedeni bulmak yine bizim elimizde ya da devam etmemeyi seçmek de aynı şekilde bizim elimizde. Ama ben hep kendimi şu şekilde aslında motive ediyorum. Ben bu fikri gerçekleştirmeseydim, hayatıma çok daha normal bir şekilde devam etseydim ve gerçekleştiren benim gibi genç bir insan görseydim çok üzülürdüm ve bence hayatım boyunca bunu unutamazdım. Çünkü o zamanlar bana bu genç yaşta yapamayacağımı, işte bunun için çok erken olduğunu vesaire söylüyorlar. Bu arada hala yapamayabilirim. Girişimler her an batabilir. Ama ben en azından denedim deme rahatlığına sahibim ve artık bunu gerçekleştirdim. Yani başkasının yapabilmesi aslında mümkün değil. Eğer hayalimi başkası yaşasaydı ben oldukça üzülürdüm ve hayat anlamını da çok bulamazdım gibi hissediyorum. İşim aynı zamanda benim için hayatta anlam bulduğum şeylerin başında geliyor. O yüzden başlamak için çok fazla yeterli sebebim var. Girişimcilik aslında serüvenimde şunu öğrendim. Hayatım boyunca da bunu unutmayacağım. İnatçılık çok önemli. Hem işimde teknik anlamdaki çok uzman insanlar, teknik anlamda bunun olmayacağını çok net biçimde bilimsel olarak bana dile getirmişlerdi. Aynı zamanda operasyonel anlamda da, yani girişim iş modeli anlamında da bunu bana yapamayacağımı birçok insan, çok profesyonel insan dile getirmişti vesaire. Ve ben aslında onların alanlarındaki başarısına saygı duyup dinlemeyi bir anlık da olsa düşündüm. Fakat inatçılık edip olamayacağını kendim görmek istedim. O yüzden iyi ki yapmışım diyorum. Bence burada yani ilk başlarda tavsiye almak çok önemli ama o tavsiyelerin de yanlış çıkma payının her zaman olabileceğini düşünüyorum. Bence insanlar inatçı olsunlar her şeyde.